Herkese iyi günler. Ben Metin Soyutemiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine kültür turumuza devam ediyoruz ve Manisa Yunt Dağı'nda Aigai Antik Kenti'ndeyiz. Burası müthiş doğa harikası bir yer. Videomuz başlıyor.
Çocukluğumuzda ezberlediğimiz Ahmet Kutsi Tecer'in yazdığı bir şiir vardı. Orada bir köy var uzakta, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür. İşte bu buruk şiirdeki köy gibi gidilmeyen, görülmeyen, boynu bükük bir antik kent Aigai. Manisa Yunt Dağı'nın yüksek tepelerinden birisi üzerine kurulmuş, belki uzak oluşundan, yerinin ters oluşundan ya da tanınmamasından dolayı diğer antik kentler gibi yoğun bir şekilde ziyaret edilmiyor. Oysa antik kenti görmenin dışında müthiş bir doğası ve havası var. Bir gün eşofmanlarınızı, spor ayakkabılarınızı giyin, sanki pikniğe gidiyormuş gibi malzemelerinizi de yanına al, yanınıza alın ve buraya gelin. İnanın günün sonunda iyi ki gelmişim diyeceksiniz. Manisa'ya kırk dokuz kilometre uzaklıkta Muradiye'nin içinden Osmancalı köyüne dönüp oradan Köseler köyüne gidiyorsunuz. Köseler köyünün içinden tepeye tırmanıyorsunuz ve Aigai antik kentine varıyorsunuz. İzmir tarafından ise Ali Ağa Şakran'dan köy yoluna dönüp on beş kilometre sonra Köseler köyüne varıyorsunuz. Giriş ücretsiz, otopark ücretsiz, tuvalet lavabolar ücretsiz, üstelik güvenlik görevlileri güler yüzlü. Antik kenti gezdikten sonra harika bir manzara içerisinde pikniğinizi yapıp temiz havayı içinize çekip doğanın sessiz dinginliğini depolayıp evinize mutlu bir şekilde döneceğinizden emin olabilirsiniz. Aigai'daki arkeolojik kazı çalışmaları iki bin dörtte Profesör Ersin Doğer tarafından başlatılmış. iki bin on yedi yılından itibaren ise Manisa Celal Bayar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü ekipleri tarafından halen sürdürülmekte. Aigai, milattan önce iki bin yıllarının sonlarında Yunanistan'dan Anadolu'ya göçmüş Aiollar tarafından kurulmuş. Aigai adı eski Yunanca'da keçi anlamına gelen Aia kelimesinden türetilmiş. Aigai halkı kıyıya uzak, verimsiz dağlık bu coğrafyada görkemli bir Hellen kenti kurmuşlar ve bu kenti bin yıl boyunca ayakta tutmuşlar. Özellikle keçi yetiştiriciliği ile ünlenen kentin deri, dokuma ve kemik ürünleri ile geçindikleri düşünülmektedir.
Şu ana kadar çıkartılanlar Diapenes mezar anıtı, Adabir Mahallesi, Meclis Binası, Agora Alışveriş Merkezi, Athena Kutsal Alanı, Vomitorium Tiyatro Girişi ve Doğu Kilise. Kazılar hala devam ediyor.
Şimdi burada yürürken aklıma geldi. Hani bazen kendimizi dünyanın merkezine koyup bunu ben yaptım, benim sayemde oldu, ben olmasam gibi ben, ben, ben diye başlayan cümleler kuruyoruz ya. İşte hepsinin boş olduğunu bu gibi antik kentlere geldiğinizde anlıyorsunuz. Şu yolda bizden binlerce yıl önce birileri geziyor ve buralarda yaşıyordu. Şimdi yoklar ve aynı yerde biz yaşayıp dolaşıyoruz. Belki binlerce yıl sonra başkaları bu yollarda gezip bizden antik çağda yaşayan falancalar diye bahsedecekler. Bence sadece bu duyguyu içimizden söküp atmak için bile antik şehirleri gezmek gerekiyor. Şu güzelliklere bakın. Vallahi en kısa zamanda kendinize vakit ayırıp buralara gelin. Bu antik kentin gün yüzüne çıkmasına sebep olanlara burada teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten güzel bir çalışma yapılmış, emek sarf edilmiş. Öyle ki gezerken eserlerin başına geldiğinizde o eserle ilgili aydınlatıcı çok güzel levhalar da konulmuş. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Daha fazla uzatmadan sizi Aigai Antik Kenti ile baş başa bırakıyorum.
Gezimiz burada sona eriyor. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha güzel günlerde ve videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.